Evet sevgili hanımlar, hepinize merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yine sizinle el nakışı bir kesem var. Sizinle bunun oyasını çalışacağız. Aslında çekmeyecektim. Baktım ki çok zarif, çok kibar oldu. Çekmeye karar verdim hanımlar. Evet, hemen oyamıza başlıyoruz. Hardal sarım var. Oyalı suni ipekte rengim tutmadı. Başka bir marka kullandım. Bunun da rengi yok. Tarçın rengi hanımlar. 862'de çok koyu bir yeşilim var hanımlar. Çünkü burada da aynı ipleri kullandım. Oyalı suni ipekte. Ama bu 6 katlı hanımlar. Oya'da 4 katlı kullanıyorduk. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Tabii ki modelimi ben başladım. Göstermeyeyim size. Sürpriz olsun. Şöyle ucundan başlayalım hanımlar. Şimdi hemen ipimi kestiğim yerden tekrar takıyorum. Evet. Kestim ama tam da başarılı bir kesiş olmadı hanımlar. Evet. Şimdi hemen buraya bir tane zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum hanımlar. Bir tane pırpır yapıyorum. Evet. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine. Gördüğüm bir oyadan esinlendim. Modelin çiçeklerin duruşuna uysun istedim. Evet. Görünümü nasıl güzel. Şimdi buraya bir tane uzun pırpır yapıyoruz hanımlar. Çok da uzun olmasın. Şöyle küçülteyim. Bakın yaptığım işlemler bu hanımlar. İki tane bu şekilde, bir tane de pırpır.
Evet, hemen aşağıya indim. Yandaki zürafaya geçiyorum. Yeşilim siyah gibi duruyor ama yeşil. Çok koyu bir yeşil. Şimdi hanımlar buraya 3 tane zürafa yaptım. Dördüncüyü de yapıyorum. Çünkü onu yuva olarak kullanacağım. Şimdi geriye dönüyorum hanımlar. Şimdi bu uzun bıraktığım pırpırıma iğnemi batırdım ve şu şekilde çekiyorum. Bakın aynı hizada olmasına dikkat edin. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. O kadar da büyük olmasın, küçük, çok minik de olmasın. Çünkü içine bu çiçek sığacak hanımlar. Şimdi aşağıya iniyorum. Tekrar buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırın üstüne iğnemi batırdım. İpimi doladım ve çektim hanımlar. Şimdi tekrar aşağıya iniyorum. Şimdi tekrar bir pırpır yapıyorum. İğnemi içinden batırıp ipimi üste çektim. Şimdi aşağıya iniyorum hanım. Bakın. Şimdi tekrar aynı battığım yeri değil de buradaki zürafama batıyorum. Şimdi tekrar buraya 3 tane zürafa yapacağım. Çok güzel yazma modeli olur bundan hanımlar. O yüzden size fikir amaçlı ben keseye yaptım. Siz de yazmalarınıza rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın dördüncü zürafamı da yaptım. Geriye alıyorum ipimi. Şimdi buraya bir pırpır yapıyorum. Aynı bu işlemi tekrar buraya da yapacağım hanımlar. Bakın üste aldım ipimi. Şimdi aşağıya iniyorum. Bir tane daha yapacağım aynısından. Evet. Evet, aşağıya iniyorum.
Ben şu anda bunu çıkarttım ama illaki oya modelleri olur. Evet, yanlış yaptım hanımlar. Keseceğim. Evet, iki tane pırpırdan sonra aşağıya inmeyecektim. Buraya bir uzun yapacaktım. Yapmadan aşağıya inmişim hanımlar. Hemen düzelttik tabii ki de. Erken fark ettim. Evet, uzun pırpırımızı yaptık. Şimdi inebilirim aşağıya rahatlıkla. Evet, 3 zürafamı yapıyorum. Dördüncüyü de yuva için yapacağız hanımlar. Orada bir yuva yapacağız. Kök kısmı. Evet, bir tane daha birlikte yapalım. Anlaşıldı sanırım. Oyanın yeşil kısmı. Pikosu böyle olduğu için böyle bir uzatmalı bir şey olsun istedim. Evet, şimdi uzattığımız zürafamıza batıyoruz ve şöyle iğnemizi bakıyoruz böyle orantılı olsun diye. Tam orantıyı sağladık mı düğümümüzü sıkıyoruz. Buraya da küçük bir pırpır yapıp hemen aşağıya iniyorum. Ve burada bir zürafa yapıyorum. İğnemi içinden batırıp tekrar ilk battığım yere geri iniyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir küçük pırpır yapıyoruz ve üstüne battım. İğnemi aldım. Tekrar aşağıya indim hanımlar. Bakın, yaptığımız işlem bu. Şimdi ben burada aşağıya inip size üstünü yapacağım. Evet, bir hardal bir tarçın yapıyoruz. Çünkü çiçeklerim o renk.
Evet, iğnemi buradan batırdım hanımlar. Şimdi buraya bir küçük pırpır yapıyorum. Üstüne ipimi aldım. Aşağıya indim. Çok yüksek de olmasın, çok küçük de olmasın. Bu şekilde tekrar aynı şekilde renkler çok uyumlu oldu birbirine. Evet, zaten videom yüklendi mi kesede Instagram'da görseli sizlerin karşısında olacak hanımlar. Öteki kesem çok beğenildi. Akşamki modelim. Kesem de çok beğenildi. İnşallah bu el nakışını da çözmüş olacağız. Oyalı suni ipekle. Dünkü kesemi 6 katlı, 4 katlıyla yapmıştık. Bu kesemiz 6 katlıyla, bu 6 katlıyla, akşamki modelim 4 katlıylaydı hanımlar. Evet, bu şekilde modelimi, çiçeğimi yaptım. 4 tane. Şimdi kesiyorum hanımlar. Bir tane de tarçın rengi yapayım ve videomu sonlandırayım. Bitmiş hali sürpriz hanımlar. Instagram adresime beklerim. Evet. Bir tane pırpırımı yaptım. Üstüne evet. Bakın. Orta seviyede olan iğne oyacıların mutlaka yazmalarına denemesini çok isterim. Denesinler mutlaka. Çünkü o kadar güzel bir model oldu ki fırsatım olsa da yapsam bundan. Ben 3 boyutlulardan önce hep bunlardan yapardım hanımlar. Maksimum oturduğun zaman 3-4 güne yapıp 100 TL'ye satabilirsiniz bunu hanımlar. Her şey sizden. Sizi de yormaz 3 boyutlular gibi. 3 boyutlular biraz lüks.
Hanımlar. Evet, bakın ne kadar güzel bir model oldu. Tabi siz daha sık da yapabilirsiniz. Ben belki şuralara bir şeyler atabilirim ama gerek de yok sanırım. Evet, hepinize kolaylıklar diliyorum. Yapacak olanlara kesemin bitmiş halini sayfamda göreceksiniz hanımlar inşallah. Evet, modelimiz böyle. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.